Bugün sizi bambaşka bir yere götüreceğim. World of Warcraft'ın sanal dünyasına. Ama bu basit bir oyun hikayesi değil. Bu dijital bir vebanın sınırları aşıp bize, yani insanlara dair inanılmaz dersler verdiği, bilim insanlarına gelecekte hayat kurtarabilecek veriler sunan gerçek bir olay. İşte bütün bu anlatının merkezindeki soru bu. Bir bilgisayar oyununda yaşananlar, bir kriz anında ne kadar öngörülemez, ne kadar insani tepkiler verdiğimizi nasıl ortaya çıkardı? Gelin bu inanılmaz hikayenin derinliklerine inelim. Haydi gelin, 2005 yılına gidelim. Milyonlarca insanın ikinci evi olan, kılıçların ve sihrin konuştuğu o fantastik dünyaya, Azeroth'a, her şeyin başladığı o kader anına. Şimdi sahneyi bir gözünüzde canlandırın. Oyunun en tecrübeli, en güçlü maceracılarından oluşan bir grup, ormanın derinliklerindeki antik bir tapınağa, Zul'Gurub'a giriyor. Bu, oyunun en zorlu görevlerinden biri. Amaçları ne mi? Kötücül bir kan tanrısı olan Hakkar'ı dünyaya geri dönmeden durdurmak. Hakkar'la savaşırken oyuncular bozulmuş kan adında bir lanete maruz kalıyorlar. Bu sadece o anlık bir zorluk olsun diye tasarlanmış, yani savaş bittiğinde ortadan kalkması gereken geçici bir oyun mekaniğiydi. En azından plan buydu. Ve evet, kahramanlarımız zorlu bir mücadelenin ardından Tanrı'yı yenmeyi başarıyor. Gruptaki şifacılar herkesi iyileştiriyor ve zafer sarhoşluğuyla, dünyayı kurtarmanın gururuyla evlerine dönmek için hazırlanıyorlar. Ama o an fark etmedikleri küçücük bir detay, dijital bir kıyameti başlatmak üzereydi. Bazen en büyük felaketler, en beklenmedik, en küçük ihmallerden doğar. Bu olayda da salgının o kapalı tapınaktan çıkmasını sağlayan şey, tam olarak böyle bir gözden kaçırma anıydı. Tıpkı gerçek hayattaki pandemiler gibi her şeyi başlatan şey sessiz bir taşıyıcıydı. Ama bu defa kimsenin aklına bile gelmeyecek biri. Gruptaki avcının sadık yoldaşı, evcil hayvanı. O da hastalığı kapmıştı ama kimse farkında bile değildi. Ve olaylar zinciri tam da şöyle gelişti. Avcı, görev bitince hiçbir şeyden habersiz, oyunun en kalabalık şehirlerinden birine ışınlandı. Yanındaki o minik, masum hayvan ise farkında olmadan Azeroth dünyasının ilk 0 numaralı hastası olarak vebayı ana karaya taşıdı. İşte o saniyeden itibaren kontrol tamamen kaybedildi. Sadece en güçlü kahramanlara biraz hasar vermek için tasarlanmış o lanet, şimdi hiçbir savunması olmayan sivil halkın arasına karışmıştı. Sorun şuydu, hatta devasa bir sorundu. Bozulmuş kan, güçlü zırhları olan tecrübeli oyunculara bir miktar hasar veriyordu o kadar. Ama şehirlerdeki sıradan, düşük seviyeli karakterler için bu hastalık saniyeler içinde ölüm demekti, anında.
Manzara tam bir felaketti. Gözünüzün önüne getirin. Oyunun o cıvıl cıvıl ticaret merkezleri, o her zaman kalabalık olan meydanlar bir anda sessizliğe büründü. Her yer saniyeler önce orada duran oyuncuların iskeletleriyle doluydu. Ticaret durdu, sosyal hayat bitti, sunucular resmen dijital bir kıyamet yaşıyordu. Ve sonra ne oldu dersiniz? İnsanların en temel içgüdüsü devreye girdi. Panik. Oyuncular korku içinde şehirlerden kaçmaya başladı. Ama bu kaçış, virüsü gemilerle, zeplinlerle ve diğer ulaşım yollarıyla en ücra köşelere kadar yaymaktan başka hiçbir işe yaramadı. İşte tam bu an, bu olayı bir oyun hatasından çıkarıp bilim insanları için paha biçilmez bir hazineye dönüştüren an. Çünkü oyunun kuralları anlamını yitirdiğinde insanlar oynamayı bıraktı ve sadece tepki vermeye başladı. Sanal dünya devasa bir sosyal deneye dönüşmüştü. Bu kaosun ortasında çok ama çok net insan davranışları belirmeye başladı. Tıpkı gerçek bir krizde görebileceğimiz gibi. Başkalarına yardım etmeye çalışan fedakarlar vardı, ne olup bittiğinden habersiz hastalığı yayanlar vardı, her şeye rağmen normal hayatına devam etmeye çalışanlar ve hatta, evet, bu kaostan zevk alıp yangına körükle gidenler vardı. Mesela fedakarlar, yani şifacı sınıfı oyuncular, hemen organize oldular, şehirlerde yardım merkezleri, klinikler kurmaya çalıştılar. Ama trajik bir şekilde hastalara yardım etmeye çalışırken kendileri de enfekte olup virüsü daha da fazla yaydılar. İyi niyet felakete körüklüyordu. Bu, sağlık çalışanlarının gerçek dünyada karşılaştığı risklerin birebir yansımasıydı. Ve tabii ki madalyonun bir de karanlık yüzü vardı. Bazı oyuncular için bu bir felaket değil, eğlenceydi. İnternetin anonimliğinin arkasına sığınarak kasıtlı olarak kalabalık yerlere gidip sağlıklı oyunculara hastalığı bulaştırdılar. Bir kriz anında ortaya çıkabilen o bencil ve yıkıcı davranışların sanal bir kanıtıydı bu. Ama belki de en tüyler ürpertici, en gerçekçi olanı neydi biliyor musunuz? Oyundaki satıcılar, gardiyanlar gibi bilgisayar kontrolündeki karakterler. Hastalığı kapıyorlar ama ölmüyorlardı. Tıpkı gerçek hayattaki asemptomatik taşıyıcılar gibi virüsü sessizce ve hiç fark ettirmeden etraflarındaki herkese yayıyorlardı. Peki bir oyunda yaşanan bu kaos neden bu kadar önemli? Neden yıllar sonra bile bilim insanları bu olayı inceliyor? Çünkü bozulmuş kan salgını bize kendimiz hakkında, insan doğası hakkında inanılmaz değerli bilgiler verdi. Sonunda iş o kadar çığırından çıktı ki oyunun yapımcıları fişi çekmek zorunda kaldı. Kontrol altına alınamayan bu salgını durdurmanın tek yolu sunucuları tamamen kapatıp yeniden başlatmaktı. Düşünsenize, gerçek hayatta sahip olmadığımız bir lüks, bir reset tuşu.
Ve işte bu bütün hikayenin en can alıcı noktası. Oyunda hayatta kalabilen o güçlü, yüksek seviyeli oyuncular var ya, onları gerçek hayattaki sağlıklı, bağışıklık sistemi güçlü yetişkinler gibi düşünün. Peki ya anında ölen o düşük seviyeli oyuncular? Onlar da çocuklar, yaşlılar ya da kronik hastalığı olanlar gibi savunmasız grupları temsil ediyordu. Sanal dünya, acımasız bir gerçek dünya simülasyonuna dönüşmüştü. Şimdi şöyle bir durum var. Gerçek dünyada büyük pandemiler neyse ki çok sık yaşanmaz. Bu harika bir şey tabii ama aynı zamanda bilim insanlarının elinde kriz anında insanların nasıl davranacağına dair çok az veri olması demek. Modeller oluşturmak neredeyse imkansız. İşte bozulmuş kan olayı tam da bu yüzden paha biçilmezdi. Kimseye gerçek bir zarar gelmeden milyonlarca insanın dahil olduğu bir krizi gözlemlemek için eşsiz bir fırsat sundu. Epidemiyologlar bu verileri kullanarak salgınların yayılma modellerini çok daha iyi anladılar. Anlaşıldı ki sanal dünyalar kendimizi anlamak için çok güçlü laboratuvarlar olabilir. Ve sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Düşünün, sonuçların kalıcı olmadığı, ölümün sadece bir tuşla geri alındığı bir sanal dünyada bile fedakarlık, panik ve kötü niyet arasında gidip geldiysek, bu gerçek bir kriz anında her şey tehlikedeyken kim olduğumuza dair bize ne anlatıyor? Bu konudaki düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum.